Selamun aleyküm. Ben Serkan. Traktöre Dair kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün New Holland'ın yeni çıkardığı T beş yüz seksen S kabinli modelin incelemesini yapacağız. Bu traktör Euro beş motorlu. Şimdi gelin teknik detayları hep birlikte bir bakalım. Teknik detaya girmeden önce bu model T beş yüz seksen S kabinli modeli yeni çıktı. Şimdi kabinden kısaca bir bahsedeyim. Arkadaşlar bizim önceki modellerde yani kabin ihtiyacı olduğu zaman altmış beş, yetmiş, seksen beygirlere gidiyorduk. Yani daha düşük beygirli traktörlerde kabin yoktu. Fakat bu traktörde artık kabin geldi. Yani daha düşük beygir güç aralığı ihtiyacı duyanlara kabinli bir model çıkmış oldu. Şimdi teknik özelliklere geçelim. Bu T beş yüz seksen S modeli ya da B de olabilir. Bunların hemen yanındaki T T altmış modeliyle aşağı yukarı özellikleri aynı arkadaşlar. Çok bir farklılık yok. Aradaki tek fark şase boyutu. Yani T beş yüz seksenler daha kısa, T T altmışlar daha uzun, daha sallı bir traktör. Hemen teknik özelliklerinden kısaca bir bahsedelim. Üzerinde Türk traktörü üretimi, yerli üretim, e, S sekiz bin motoru var. üç silindirli, nominal beygir gücü yani en düşük beygir gücü elli beş beygir gücünde. En yüksek beygir gücü ulaştığı yani maksimum beygir gücü ise altmış beygir. üç silindirli dedik. Turbo intercooler var. Common rail enjeksiyon sistemine sahip. Arkadaşlar bu common rail enjeksiyon sistemi traktör zorlandığında beygir gücünü yükseltiyor. Zorlanma durumu geçtiğinde de beygir gücünü nominal güce yani elli beş beygire düşürüyor. Bu da yakıttan tasarruf sağlıyor. Daha sonra traktörde çift devir kuyruk mili var. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi. Onun haricinde sekiz ileri sekiz geri şanzımana sahip vites. Sürüngen vitesi yok. Sürüngen vitesi istediğimiz zaman opsiyonel olarak tercih ettiğimizde on iki ileri on iki geri şanzımana çıkıyor. altmış üç litre yakıt kapasitesi T T altmışla aynı. Daha sonra aklımıza gelen özellikleri anlatmaya çalışalım. Traktörün toplam boş, yüksüz ağırlığı, ek ağırlıklar hariç, öndeki ve janttaki ağırlıklar hariç üç bin kilogram, kabin dahil üç bin kilogram. Lastik ebatlarına bakalım. İçine geçeceğiz biraz sonra. Şimdi ön lastik ebatı iki yüz seksen yetmiş on sekiz. Yani bunu opsiyonda yükseltebilirsiniz tarlada falan kullanacağınız zaman. Alt açıklığı normal. Ama eğer ki siz bunu tarlada kullanmayı düşünüyorsanız lastik ebatlarını biraz daha yükseltmenizde fayda var. Arka lastik ebatı üç yüz kırk seksen beş yirmi sekiz, iki adet ağırlık demiri takılı kırk beşer kilogramdan. Hemen ön tarafa geçelim. Ön tarafındaki ağırlıklar otuz kilogramdan iki, dört, altı adet ağırlığı var. Şimdi tasarım yine aynı. Tasarımda bir farklılık yok. Havalandırma ızgara paneli geniş bir şekilde kullanılmış. Bakalım farklı bir Detay var mı? Şimdi arkadaşlar bu modellerde T T altmış ve T beş yüz seksenlerde S olsun, bu S zaten kaldırma kapasitesini ben az buluyorum. Bu traktör üç bin kilogramlık, arka hidrolik kaldırma kapasitesi ise iki bin iki yüz kilogram. Yani bu ağırlığın maksimum kaldırma kapasitesinin iki bin sekiz yüz ve üzeri olması lazım. Ama iki bin iki yüzde sınırlandırılmış. Teknik detaylara bakalım. Şimdi T T, T T serisini anımsatıyor arkası toplanması. Bu şekilde gömme tasarım güzel. dört adet hidrolik valve çıkışına yer verilmiş. Yardımcı ek pistonları yok. Çift ayarlanır ayar kolları mevcut. Solda ve sağ tarafında. Şimdi burada üç adet delik var arkadaşlar. Hassasiyeti aşağıdan alıyor. Zaten aşağıda takılı bırakmışlar. Şurada buradan alıyor. Başka kuyruk mili burada. Çift devir kuyruk mili var dedik. beş yüz kırk beş yüz kırk ekonomi. Normal çeki. Pehlivan çeki yok arkadaşlar. T T altmışta var. Hemen şurada T T altmış var. Şimdi bu T T altmışla niye kıyaslıyorum? Teknik özellikleri aynı arkadaşlar. Teknik özellikleri aynı olduğu için kıyaslıyorum. Bu da arka cam sileceğinin sıvısı. Şimdi kabine de arka taraftan şöyle bir bakalım, içerisine geçeceğiz. İki adet aydınlatma lambası verilmiş solda ve sağda. Şura plakalığın yeri, tepe lambası. Burası güzel. Arka cam bayağı geniş tutulmuş. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan hemen içerisine geçelim. Lastikler Starmax arkadaşlar. Depo burada, kabinin altında. Fırsatımız olursa kaputun içerisine de bir göz atacağız. Şimdi traktör beygir gücü altmış beygir arkadaşlar. Nominal elli beş ama maksimum altmış beygir gücünde. Yani fazla beygir gücü gerektirmeyen işlerde, yani küçük çaplı işlerde kabinli bir traktör olsun dediğinizde bu model tam size göre. İçerisine bir geçelim. Şurada dışarıda arkayı gösteren aynalarımız, sinyal lambaları var. İçeriye geçmeden önce, şimdi sürekli erteliyorum arkadaşlar da şurada bir detayı da söylemek istiyorum. Bakın burada egzoz var. Egzozda bir koruma var. Yani bir dalgınlıkla elimizi dokunup yanmaması için bir koruyucu var. Taşıma çantası burada yan tarafına koymuşlar. Şurası yine ağırlık ağırlığı etki ediyor. Dökme. Şimdi eyvallah abi. Şimdi müsaitken içerisine bir geçelim. Bir adet basamakla çıkış sağlıyoruz. Arkadaşlar içerisi ferah, gayet geniş. Asistan koltuğu yok. Zaten bu traktör Düşük beygirli. Yani böyle büyük traktörlerdeki özellikler aramaya gerek yok. altmış beygirlik bir traktörümüz. İlk öncelik olarak debriyaja bakacağım. Yumuşaklık durumuna harika arkadaşlar. Mükemmel, gerçekten mükemmel bir yumuşaklığı var. Traktörün ergonomisi çok güzel. Özellikle debriyaj, fren ve gaza ulaşımı harika arkadaşlar. Hiçbir sıkıntı yok. Burada diferansiyel kilidi var. Bunun yeri güzel. T T altmışta biraz daha köşede kalmış. Şurası engel oluyordu. Bunda öyle bir sıkıntı yok. Biraz daha ortaya almışlar. Bu güzel. Şimdi bir bakalım bütün detaylara. Direksiyonda alçaklık yükseklik ayarı var. İleri geri ayarı yok ama alçaklık yükseklik ayarı var. Bunu kapatalım. Şimdi indirdiğimiz zaman göstergeye biraz şurası devir göstergesine gözümüzü alabiliyor arkadaşlar. Ama şöyle kaldırdığımız zaman engel olmuyor. İndirince biraz engel oluyor. Şimdi şu sol taraftaki ekranla alakalı, bu da arkadaşlar traktörden yani koltuktan kalktığımız zaman stop etmemesi için. Bu ekranla alakalı dedik, bu cam silecek. Tepe lambası, dörtlü flaşör. Hemen sağ tarafa geliyorum. Burada akü şalter kesicisi, işte uzun far, kısa far. Buraya yine ekranla alakalı. Ekrana baktığımız zaman sağ taraftaki yakıt göstergesi, en soldaki hararet göstergesi, ortadaki devir göstergesi. Yine şurada dijital bir ekran var. Solda ve sağda uyarı ikaz lambaları var. Kontağın yeri burada ortada kalmış. Onun haricinde traktörün ileri geri mekik kolu burada arkadaşlar. Debriyajsız geçiyor mu? Geçiyor ama biraz zorladı. Bir, bir de debriyaja basalım. Şimdi bastım debriyaja. Yani çok fark etmedi ama debriyaja basınca daha iyi oldu. Şimdi bakmaya devam edelim. sekiz ileri sekiz geri şanzımana sahip dedik. Takviye ve seri vitesi de burada arkadaşlar. Aynı şu sol taraftaki shuttle gibi. Mekik kolu gibi, pardon, mekik kolu gibi buradan. Yani bu güzel bir özellik. Çünkü burada viteste mesela kullanım sağlarken şurada direkt yani vitese eliniz gidiyor. Burada farklı yerlere eliniz takılmıyor. Burada olması benim tercihim. Yani iyi. Şimdi viteste şöyle bir durum var. Arkadaşlar şu vitesin konumu çok güzel. Bir de şu boş. Boş konumu, vitesin boşta olduğunu o kadar güzel bize hissettiriyor ki bakın böyle sanki vites bozulmuş gibi. Diğer serilere de baktım aynı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Şimdi debriyaja basmayacağım arkadaşlar. Vites geçişi oldukça güzel. Bakın şu açıda tutuyorum. Şimdi şu şekilde bir, iki, üç, dört. Yani debriyaja basmadan bile çok güzel bir şekilde vites geçişi sağlıyor. Şimdi bastım. Hemen şöyle bir, iki, üç, dört.
Hızlı davranıyorum ki takılma olacak mı diye. Burası tamam, vitesimiz tamam. Sürüngen vitesi yok arkadaşlar. Opsiyon olarak siz vites sürüngen özelliğini istediğiniz zaman opsiyonda geliyor. sekiz ileri sekiz geri olan vitesi sürüngenle beraber on iki ileri on iki geriye çıkmış oluyor. Bu da iyi yani. Sürüngen özelliği olan, ihtiyacı olan arkadaşlar için sürüngen özelliği de var diyebiliriz. Tabii ki opsiyon ama standart olarak gelmiyor. Burada iki tane devir sabitleyici hafızaya aldığı yer var. Elektronik el gazı çok yumuşak, kullanımı çok kolay. Burası yine liftomatik. Şimdi arkadaşlar yıl iki bin yirmi dört iki bin yirmi beşe giriyoruz. Artık bu mandallı sistemin değişmesi lazım. Yani tuş olsa sanki daha iyi olur bütün modellerinde. Yine sağ tarafa doğru geldiğimiz zaman yan çeki kollarını indirip kaldırdığımız kollar burada. dört adet hidrolik valve çıkışı vardı. Onları kontrol ettiğimiz iki adet, biri kilitlemeli, biri kilitlemesiz olan valve çıkışlarını yönlendirdiğimiz kollar. Şimdi bunu tam bilemedim arkadaşlar. Bu da büyük bir ihtimal hidrolik hızlarını indirip kaldırma ayarı olabilir. Bir bakalım, sol tarafa da bakalım bu ne işe yarıyor. Şimdi sağ tarafa geldiğimiz zaman arkadaşlar buradaki kol kuyruk mili devrini ayarladığımız yer. Yani şu, bu şekilde siz tam göremiyorsunuz ama şu anda beş yüz kırk ekonomide. Bir tane kaldırıp çektiğimizde boşta, yine bir geriye çektiğimizde beş yüz kırkta, biraz önceki ekonomideydi, şimdi gösteriyor. Bir tane de geriye çektiğimizde tekerleklerden senkronize alıyor. Burası tamam. Şurası ise kuyruk mili el debriyajı. Kuyruk milini çalıştırdığımız, kapadığımız yer. Hemen onun yanında da el freni. Burada el freninin kullanımı da güzel. Şu yeşil olanlar dört çekere aldığımız yer arkadaşlar. Mandallı bir şekilde verilmiş. Yani bu da tuş olsaydı iyi olurdu. Eleştirebileceğim yönlerden birisi. Şimdi kabinin de detaylarından bahsedelim biraz. Bu gölgeliğimiz mevcut. Arkadaşlar şurada bir şekilde gölgeliğimiz var. Burada dört tane havalandırma panelleri var. Kapatalım. Yine şurada aynı şekilde aydınlatma lambası. Klimayı kullandığımız, işte kademeyi ayarladığımız sıcak soğuk şu şekilde. Burası kademe ayarı, bu da sıcak soğuk. Burada arkadaşlar bu direklerde herhangi bir şey yok. Küçük kelebek camımız mevcut. Kapı tek açılır. Geniş bir şekilde inip çıkarabiliyoruz pistonlu. Sağ tarafta da aynı. Yine burada da kelebek camımız var. Arka tarafın camı tek açılır şekilde arkadaşlar. Şu şekilde bakın açılıyor. Tam açmayacağım. İki adet piston var. Sol ve sağ tarafında güzel. Yani kabinin yalıtımı güzel. Ses yalıtımı olsun, sıcaklık, soğukluk yalıtımı olsun güzel. Şuralarda metal. Yani şunlar metal verilmiş. Bu da güzel. Şurada sadece bir plastik kısım var.
Şimdi lafımızı daha fazla uzatmadan şöyle bir bakalım. Biraz önce burası açıktı, kapatmadılarsa kapatmışlar. İçini gösterecektim arkadaşlar da. Şimdi kamerayı tutuyorum, gösteremeyeceğim. Evet, başka gözümüze çarpan bir detay. Sol tarafında da kapı var. Yine bir adet basamakla. Çanta burada dedik. Yani bunu tarlada kullanmak isterseniz lastik ebatlarını bir tık daha büyütmenizde fayda var. Aklıma gelen gördüklerim detayları sizlere anlattım. Burada yakıt deposunun metal koruması var. Komple altını sarmış. Kabinin yukarısında iki adet küçük minik bir aydınlatması da var. Evet, detaylar bu şekilde. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu şekildeydi. Aklıma gelen detayları dilim döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Hazırladığım videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayınız. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.